Merhaba arkadaşlar, Behice ben. Ee, ilk ünitemizde hatırlarsak biyolojiye giriş bilimsel yöntem basamaklarını anlatmıştık. Şimdi de kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci ünitemize geçiyoruz. İkinci ünite arkadaşlar canlıların ortak özellikleri. Yani canlıları cansızlardan ayıran özelliklere değineceğiz. Burada da kolay aslında, kendimizden yola çıksak bile direkt belirleyebiliyoruz. Tabii bilmediğimiz birkaç bir şey olabilir illaki. İlk ortak özelliğimiz hücresel yapıyla başlıyoruz. Hücresel yapı denildiğinde aklımıza gelmesi gereken üç temel yapı var. Hatta şunu şekil üzerinden gösterirsek en dıştaki yapı hücre zarı. Ortada sıvı kısım yani sitoplazma ve hücreyi yöneten merkezimiz yani yönetici molekül bulunacak. Yönetici molekül de diyebilir, genetik materyal de diyebilir. Genetik materyalden kastımız ise D N A ve R N A'lardan bahsediyoruz. Canlı ister tek hücreli olsun, ister çok hücreli olsun, ister basit, ister gelişmiş olsun fark etmez. Üç temel kısımdan oluşmak zorunda. Yani hücre zarı, sitoplazma, yönetici molekülden bahsediyoruz. Tabii özel duruma sahip olan her şeyde istisna olarak karşımıza çıkacak olan bir grubumuz var. Bunlar da virüsler. Virüsler hariç diyoruz. Virüsler de diyebiliriz, fajlar da diyebiliriz. Yani buna göre şu yorumu yapabiliriz. Virüslerde arkadaşlar hücre zarı yok, sitoplazma yok, yönetici molekülden ya D N A bulunacak ya da R N A bulunacak. Ekstradan özellikle karıştırılan bir yer daha var. Buraya da dikkat ediyoruz. Tamam, hücre zarı her hücrede ortak olarak bulunacak dedik. Ama bazı hücrelerde hücre zarının etrafını saran ekstra bir tabaka daha var. Buna da hücre duvarı diyoruz. Hücre duvarı da diyebiliriz, hücre çeperi de diyebiliriz. Buna dikkat edin arkadaşlar. Hücre zarı her hücrede ortak olarak bulunurken hücre zarı ya da hücre çeperi her hücrede bulunmaz diyoruz. Canlı ister basit, ister gelişmiş, ister tek hücreli, ister çok hücreli olsun fark etmez. Hücresel yapı göstermek zorunda. Hücresel yapıdan kastımız hücre zarı, sitoplazma, yönetici molekülden bahsediyoruz. Basit hücreden kastımız prokaryot. Gelişmiş hücreden kastımız da ökaryot hücrelerden bahsediyoruz. Prokaryotu incelersek basitlik ya da gelişmişlik düzeyini neye göre karar vereceğiz? Burada şuna dikkat ediyoruz. Eğer zarla çevrili organeli yoksa basittir, varsa gelişmiştir diyoruz. Yani zarla çevrili organeli olmayan basit diyebiliriz, ilkel diyebiliriz, gelişmemiş diyebiliriz. Hep aynı anlama geliyor zaten. Gelişmemiş hücrelerdir. Ama bu şu anlama gelmesin. Zarla çevrili organeli yok fakat hiç mi organelleri yok? Bunların tek bir organelleri var. Bu da ribozomdur.
Ribozoma zaten sürekli değineceğim çünkü önemli. Her hücremizde ortak olarak bulunan tek bir organelimiz var. Canlı ister tek hücreli olsun ister çok hücreli fark etmez. Ribozom her hücrede ortak olarak bulunacak. Tabi yine virüslerin istisna olduğunu unutmuyoruz. Yani virüsler her şeyde istisna. O zaman virüslerin ribozomu da yok şeklinde yorum yapabiliyoruz. Prokaryotlarda ekstradan şunu söyleyebiliriz. Bunlarda zarla çevrili organel olmadığı için yönetici molekülleri, yani D N A ve R N A'lardan bahsediyoruz. Yönetici moleküller sitoplazmada bulunacak. Prokaryot denildiğinde aklımıza gelmesi gereken iki alem var. Bunlardan ilki bakteriler alemi, bir diğeri ise arkealar. Arkealar da diyebiliriz, arkea bakterisi de diyebiliriz. Bunun dışında kalan hangi hücreyi görüyorsak görelim fark etmez, hepsinin ökaryot olduğunu söyleyebiliriz. Prokaryot denildiğinde bakteri ve arkea diyeceğiz. Geri kalanların hepsi çünkü ökaryot hücre tipine sahiptir. Ökaryot hücre prokaryotlardan farklı olarak zarla çevrili organelleri olacak. Bu yüzden de gelişmiş hücrelerdir diyoruz. Tabii bunlarda zarla çevrili organel bulunduğu için yönetici moleküller çekirdek içerisinde bulunur. Hatırlarsak prokaryotlarda az önce değindik. Prokaryotlarda sitoplazmada bulunuyordu fakat ökaryotlarda yönetici moleküller çekirdekte bulunacak. Örnek verecek olursak ökaryotların da dört alemi var. Örneğin tek hücrelerin bulunduğu yani amip, öglena, paramesyumun bulunduğu protist alemi veya mantarlar alemi ya da bitkiler alemi ve hayvanlar aleminden oluşacak. Bunlar da arkadaşlar ökaryot hücre tipine sahiptir. Dediğimiz gibi birinci ortak özelliğimiz hücresel yapı. Hücresel yapı denildiğinde aklımıza gelmesi gereken hücre zarı, sitoplazma, yönetici molekülden bahsediyoruz. İster tek hücreli olsun, ister çok hücreli, ister basit, ister gelişmiş olsun fark etmez. Her hücre hücresel yapı göstermek zorunda. İstisnayı hiçbir zaman unutmuyoruz. Her şeyde de karşımıza çıkacak istisna olarak virüsler hariç diyoruz. İkinci ortak özelliğimize geliyoruz. İkinci ortak özelliğimiz de beslenme. Canlılar yaşamlarını devam ettirmek istiyorlarsa beslenmek zorundadır. Tabii beslenme şekilleri canlıdan canlıya değişebilir. Yani canlı kendi besini kendisi üretebilir. Bu canlılara üreticiler yani ototrof canlılar diyoruz.
Ya da kendi besini kendisi üretemeyip dışarıdan hazır olarak alabilir. Bu canlılara tüketiciler yani heterotroflar diyeceğiz. Bazı canlılar da hem üretici beslenir yani hem ototroftur hem de tüketici beslenir. Yani hem heterotroftur diyoruz. Üretici beslenen canlılar da kullandıkları enerjiye göre ışık enerjisini kullanan fotosentez, kimyasal enerjiyi kullanan kemosentez yapıyordur. Tüketici beslenen canlılar saprofit olabilir. Saprofit de diyebiliriz, ayrıştırıcı ya da çürükçüller de diyebiliriz. Ya da aklınızda şöyle de kalabilir, saprofitler, mezarcılar yani ölü bitki ve hayvan kalıntılarını parçalayan saprofitlerdir diyoruz. Simbiyotik beslenme yine tüketici beslenmeye özgü. Simbiyotikten kastımız birlikte yaşayan yani ortak yaşam şeklinde bulunan canlılardan bahsediyoruz. Son olarak da holozoik. Holozoik beslenmeden kastımız katı beslenmeden bahsediyoruz. Yani etçiller, otçullar, hepçiller bu gruba dahildir diyoruz. Hem üretici hem tüketici olan iki canlımız var. Bunlardan ilki öglena, ikincisi ise böcekçil bitki. Böcekçil bitki de diyebiliriz, böcek kapan bitki de diyebiliyoruz. Tabii beslenme ile ilgili bunları düşünebiliriz. Bir de ortak özelliklerde şuna dikkat edin. Üst başlıklar her zaman ortak, alt başlıklar ortak olmayan. Yani size canlıların tamamı beslenmek zorundadır diyorsa doğrudur. Canlıların tamamı ototrof beslenmek zorundadır diyorsa yanlıştır. Alt başlıklar ortak olmayan, üst başlıklar ortak olan şeklinde düşünebiliriz. Bir de beslenme ile ilgili değinmemiz gereken küçük küçük notlarımız var. Mesela öncüllerde eğer bize inorganik madde kullanımı demişse, bunu zaten temel bileşenlerde anlatacağız, organik, inorganik bileşenleri, ama şöyle kodlayabilirsiniz. Simbat inorganiklerdir, yani su, mineral, baz, asit, tuzlardan bahsediyoruz. İnorganik madde kullanımı diyorsa ister üretici ister tüketici olsun fark etmez. Canlıların tamamı dışarıdan hazır olarak almak zorundadır diyoruz. Ama öncülü şöyle değiştirmişse, bir canlı var, inorganik maddeyi kullanıyor ve organik madde sentezliyor. Eğer böyle bir öncül görüyorsak o zaman aklımıza gelmesi gereken sadece üreticiler olacak. Çünkü bu özellik üreticilere özgüdür. O zaman canlılarda ortaktır diyorsa yanlıştır diyeceğiz. Veya şöyle de değiştirebiliriz. Basit organik molekülleri Kompleks, kompleksten kastımız karmaşıktan bahsediyoruz. Karmaşık organik moleküle dönüştürme demişse ya da tam tersi de olabilir. Yani kompleksleri basite dönüştürme de diyorsa ister üretici ister tüketici fark etmez. Canlıların tamamı bu olayı gerçekleştirmek zorunda. Tüm canlılarda ortaktır diyoruz. Basit demez de aynı anlama gelen küçük moleküller diyebilir. Ya da kompleks demez de büyük moleküller diyebilir. Dediğimiz gibi tam tersi de olabilir. Yani büyüğü küçüğe dönüştürme de yine tüm canlılarda ortaktır diyoruz. Ve son olarak yine küçük demiyor da habire laf değiştiriyor, kelimeleri değiştiriyor. Burada şunu da düşünebiliriz, şunu da söyleyebilir. Eğer bize monomer maddeleri polimer maddelere dönüştürme demişse ya da tam tersi polimerleri monomerlere dönüştürme diyorsa da yine tüm canlılarda ortak olduğunu bileceğiz. Mononun kelime anlamı tek demek, mer dediğimiz yapı yani tek yapılı, küçük yapılı. Polinin kelime anlamı çok demek, merden kastımız yapıdan bahsediyoruz. Çok yapılı yani büyük yapılı olmasından bahsediyoruz. Örnek verecek olursak, örneğin amino asitler küçüktür, proteinler büyüktür. Ya da tam tersi proteinleri amino asitlere de dönüştürüyorsak yine ortak olduğunu söyleyebiliyoruz. Tüm canlılarda ortaktır diyoruz. Evet, ikinci ortak özelliğimiz beslenme dedik. Canlılar beslenmek zorunda eğer yaşamlarını devam ettirmek istiyorlarsa, ama üretici beslenebilir, tüketici beslenebilir ya da hem üretici hem tüketici olabilir diyoruz. Ve üçüncü ortak özelliğimize geçiyoruz. Tabii yine burada da değinmedim ya da yazmadım ama konuşurken söylüyorum, belirtelim. Virüsler hariç diyoruz. Yani virüsler beslenme olayını da gerçekleştiremiyorlar. Üçüncü ortak özelliğimiz solunum. Solunum da diyebilir, hücresel solunum da diyebilir. Hücresel solunumdaki amacımız arkadaşlar, so-, e, solunum sonucu enerji üreteceğiz. Yani buradaki amaç A T P üretmektir. O zaman canlıların tamamı A T P üretecek. Tabii üretilen moleküller aynı zamanda kullanılır. Bu yüzden A T P üretimi hatta tüketimi tüm canlılarda ortaktır diyoruz. Yine gerçekleşme şekli değişebilir. Yani canlı enerji üretirken, A T P üretirken oksijen kullanıyorsa oksijenle solunum yapıyordur. Oksijen kullanmıyorsa oksijensiz solunum yapabilir ya da fermentasyon yapabilir. İster tek hücre olsun, ister çok hücreli olsun fark etmez. Canlıların tamamı enerji üretmek istiyorsa solunum tepkimesini gerçekleştirmek zorunda. Tabii solunum sırasında oksijen kullanıyorsa oksijenli solunum yapıyordur. Kullanmıyorsa oksijensiz solunum ya da fermentasyon şeklinde adlandırabiliyoruz. Bunları da zaten detaylı bir şekilde on ikinci sınıfta göreceğiz. Bu yüzden başlık olarak bilmemiz şu anda yeterli. Dördüncü ortak özelliğimiz hareket.
Yine tüm canlılarda ortak olan bu özellik gerçekleşme şekli değişebiliyor. Canlı pasif hareket edebilir ya da aktif hareket edebilir. Mesela pasif hareket eden bitkileri düşünebiliriz, aktif hareket eden hayvanları düşünebiliyoruz. Tabii pasifte ve aktifte değinmemiz gereken durum değişikliği ve konum değişikliği var. Mesela <clears throat> durum değişikliğini incelediğimizde ilk olarak, mesela ayçiçeğinin güneşe doğru yönelmesi durum değişikliğine örnektir. Ama konum değişikliğini incelediğimizde ayçiçeği ayaklanıp bir tarafa gidemez. Bu yüzden konum değişikliği yok. Pasif hareket eden canlılarda durum değişikliği varken konum değişikliği yoktur. Aktif hareket eden canlılarda, yani biz istediğimizde durumumuzu, istediğimizde konumumuzu değiştirebiliyoruz. Bu yüzden hem durum değişikliği vardır hem de konum değişikliği vardır diyoruz. Beşincisi, beşinci ortak özelliğimiz adaptasyon. Adapte olma, yani çevreye uyum sağlama. Peki canlılar neden yaşadığı çevreye uyum sağlamak zorunda? Birincisi, yaşama şansını arttırmak istiyorsa yaşadığı çevreye uyum sağlamak zorunda veya beslenme şansını arttırmak istiyorsa yaşadığı çevreye uyum sağlamak zorundadır. Hatta üreme şansını arttırmak için de alınan kalıtsal özelliklere adaptasyon diyeceğiz. Yaşama, beslenme, üreme şansını arttıran, kalıtsal olması bizim için önemli, kalıtsal özelliklerdir. Kalıtsaldan kastımız da şu, nesilden nesile aktarılıyor olması lazım. Eğer nesilden nesile aktarılmıyorsa olay adaptasyon değil modifikasyon olur. Modifikasyon farklı, adaptasyon farklı. Adaptasyon dediğimiz gibi tüm canlılarda ortak. Bunda da en bilindik örneğimiz bu kalemunlar. Bu kalemunlar girdiği ortama göre renk değiştirirler. Hatta bu özelliklerini de nesilden nesile aktarırlar. Bu yüzden de adaptasyon örneğidir. Tabi bunlarla ilgili birçok örnek var. Mesela çölde yaşayan kaktüsün yapraklarının iğne şeklinde olması yine adaptasyon örneği ya da develerin hörgüçlerinde yağ depolamaları yine adaptasyondur diyoruz. Altıncı ortak özelliğimize geliyoruz. Altıncı ortak özellik de mutasyon. Mutasyonlar yönetici moleküllerde, yani D N A'larda görülen hasarlar ya da hatalardır. Neler mutasyona sebep olabilir dediğimizde mesela atom bombaları, kullanılan kimyasal ilaçlar, ultraviyole ışınları ya da atıyorum hidrojen bombaları, bunları düşünebiliriz. Mutasyona sebep olan telefonlarımızın yaymış olduğu radyasyonlar bile mutasyona sebep olur. Burada şuna dikkat ediyoruz. Eğer mutasyon bizde vücut hücrelerinde meydana gelmişse Vücut hücrelerinden kastımız mesela deri hücremizi düşünebiliyoruz. Karaciğer hücremizi düşünebiliyoruz. Bunlar vücut hücreleridir. Eğer vücut hücrelerinde ise nesilden nesile aktarılmaz. Yani kalıtsal değildir diyoruz. Ama üreme hücrelerinde ise işte bu kalıtsaldır. Nesilden nesile aktarılır diyoruz. Üreme hücrelerinden kastımız da yumurta ve spermlerden bahsediyoruz. Altıncı ortak özelliğimiz de bu. Yedinci ortak özelliğimize geçeceğiz. Yedinci ortak özelliğimiz de boşaltım diyoruz. Lütfen boşaltım denildiğinde aklımıza dışkılamak gelmesin çünkü sistemleri zaten birbirinden farklı. Yani boşaltım sisteminde görev alan organımız böbreklerken sindirim sisteminde görev alan yapılarımız birbirinden farklı olacak. Boşaltımdaki amacımız metabolizma sonucu oluşan zehirli atıkları uzaklaştırmak. Zehirli atıklar neler olabilir? Mesela karbondioksit gazı metabolizma sonucu oluşur ve zehirli atıktır veya su ya da azotlu metabolik atıklar yani amonyak, üre, ürik asitten bahsediyoruz. Bunlar metabolizma sonucu oluşan zehirli atıklardır diyoruz. Bunları uzaklaştırıyorsak işte boşaltım özelliğindeyizdir. Tabii azotlu metabolik atıkların zehirlilik oranını kıyaslarsak en zehirli olan bileşen amonyaktır. Sonra üre, sonra ürik asit şeklinde sıralayabiliyoruz. Tabii zehirli olan bileşenler bol suyla atılmalı. Bu yüzden suyla atılma oranı da aynı olacak. Yani en fazla suyla atılan amonyak, sonra üre, sonra ürik asit diyoruz. Tabii canlı suda yaşıyorsa, su kaybetme tehlikesi yoksa amonyak şeklinde uzaklaştırabilir. Ama biz kara ortamına uyum sağlayan canlılarız. Bizde su kaybetme tehlikesi var. Biz ne yapıyoruz? Amonyağı üreye dönüştürüyoruz. Bu dönüşüm, dikkat edin, adaptasyon örneği de sayılabilir. Amonyağı üreye, hatta bazı canlılar üreyi ürik asite dönüştürür. Dönüşüm işlemlerinde de enerji harcanır. Bu yüzden enerji kaybı tam tersi olacak. Yani enerjinin en fazla kaybedildiği ürik asit, üre, amonyak şeklinde. Buna göre şu yorumu yapabiliriz o zaman. <laughs> Eğer canlı amonyak şeklinde uzaklaştırıyorsa sudan kazanç sağlayacak, sudan kayıp sağlayacak, enerjiden kazanç sağlar. Ama ürik asit şeklinde uzaklaştırıyorsa enerjiden kayıp, sudan kazanç sağlar. Örnek verecek olursak mesela canlı tek hücreli bir canlıysa boşaltım örneği nasıl gerçekleşir? Tek hücrelilerde boşaltımı sağlayan özelleşmiş yapı kontraktil kofullardır.
Bu da sıkça sorularda karşımıza çıkar. Kontraktil kofullar ne işe yarar? Kontraktil kofullar fazla suyu enerji harcayarak uzaklaştıracak. Eğer uzaklaştırmazsa hücre aşırı su alır, patlar ve ölür. Eğer ölmek istemiyorsa da kontraktil kofullarıyla enerji harcayarak suyu uzaklaştırmak zorunda. Çok hücreli canlılarda boşaltım için geliştirilen özelleşmiş yapıları incelersek, mesela çok hücrelilerden bitkileri düşünüyoruz. <clears throat> Bitkilerde boşaltım örneğini arkadaşlar terlemeyi düşünebiliriz. Gaz alışverişlerini düşünebiliriz. Ya da yaprak dökümünü düşünebiliriz. Veya damlama, yani gutasyon olayını da düşünebiliyoruz. Bunları zaten on ikinci sınıfta bitki fizyolojisi konusunda detaylı bir şekilde anlatacağız. Yani terleme için ya da damlama için özelleşmiş yapılar var, bunlara değineceğiz. Çok hücrelilerde de hayvanları düşünürsek, hayvanlarda tabii omurgasızları artık bilmemiz çok da önemli değil. Sadece bizdeki bilsek yeterli. Hayvanlarda da boşaltımı sağlayan özelleşmiş yapımız böbrekler. Böbreklerde metabolizma sonucu oluşan zehirli atıkları uzaklaştırıyoruz. Sekizinci ortak özelliğimize geçiyoruz. <clears throat> Sekizinci ortak özelliğimiz arkadaşlar organizasyon diyoruz. Organize olma, yani bir bütün oluşturmadan bahsediyoruz. Tabii yine tüm canlılarda ortak olan bu özellik, eğer canlı tek hücreli bir canlıysa organizasyon düzeyi farklı, çok hücreli bir canlıysa organizasyon düzeyi farklı olacak. Mesela tek hücreli canlılarda en küçük yapımız atom. Atomlar bir araya gelir molekülleri, moleküller bir araya gelir organelleri, organeller bir araya gelir hücreyi oluşturur. Tek hücreli dedik, o zaman organizasyon düzeyi burada bitti. Çok hücreli canlıları incelediğimizde yine en küçük yapı atom. Atomlar bir araya geldi molekülleri, moleküller organelleri, organeller hücreleri oluşturdu. Devam ediyoruz, çok hücreli dedik çünkü. Hücreler bir araya gelir dokuları, dokular organları, organlar sistemleri. Son olarak da sistemler organizmayı oluşturacak. Mesela örnek verecek olursak atıyorum karbon atomunu düşünüyoruz. Molekül olarak protein molekülünü düşündük.
Organel olarak atıyorum ribozomları düşündük. Aynı şekilde çok hücreleri de yazıyorum. Tek hücreli bir canlı, atıyorum bakteri hücresi. Organizasyon düzeyi bitti. Çok hücrelerde kendimizi düşünüyoruz. Hücre olarak mesela böbrek hücresini düşündüm. Devam ediyoruz. Böbrek dokusunu oluşturduk. Organ olarak böbrekleri oluşturduk. Sistem olarak da boşaltım sistemi ya, ya da üriner sistemi oluşturduk. Son olarak da organizmaya da bizi yani insanları yazabiliyoruz. Tek hücrelerde, çok hücrelerde organizasyon düzeyi bu şekilde. Tabi burada da dikkat etmemiz gereken özel bir durum var. Bu da arkadaşlar koloniler. Mesela duymuşsunuzdur, insan kolonisi diyoruz ya da atıyorum karınca kolonisi diyoruz. Yani canlıların oluşturduğu topluluktan bahsediyoruz aslında. Kolonilerde bizde de Volvox ve Pandorin kolonilerimiz var. Volvox'ta ve Pandorin kolonisinde görüntü itibariyle çok hücreliymiş gibi görünüyor. Ama dikkat edin, bizdeki gibi bir böbrek dokusunu ya da bir böbrek yapısını oluşturamazlar. Bu yüzden kolonilerde dokulaşma, organlaşma, hatta sistemleşme yoktur diyoruz. Özel duruma sahip olan bu. Dokuzuncu ortak özelliğimiz üreme. Üremede de arkadaşlar buradaki amacımız neslin devamı ama canlının yaşamı için zorunda olmayan bir ortak özellikten bahsediyoruz. Mesela kısır insanlar yaşamlarını devam ettirebiliyorlar fakat nesillerini devam ettiremiyorlar. Yani üremedeki amaç neslin devamı. Yani neslin devamı için gerekli fakat canlının yaşamı için zorunda olmayan bir ortak özellik. Bizim için önemli olan bu. Zorunda olmayan demişse aklımıza direkt üreme gelebilir. Bunun dışında kalan ortak özellikleri canlı gerçekleştirmek zorunda eğer yaşamını devam ettirmek istiyorsa. Ama burada arkadaşlar zorunda olmayan bir ortak özelliktir diyoruz. Yine üreme şekilleri de canlıdan canlıya değişebiliyor. Yani canlı eşeysiz üreyebilir ya da eşeyli üreyebilir. Eşeysiz üremede adı üzerinde zaten eşeysiz, eşi olmayan tek ata yeterlidir diyoruz. Eşeyli ise iki ata gerekli. Eşeysiz üremenin temelini oluşturan bölünme çeşidi mitozdur. Mitoz bölünmede de bir nevi fotokopi makinesi gibi düşünün. Ata hücrenin kopyasını oluşturuyoruz. Kopyası oluştuğu için de kalıtsal çeşitlilik yok. Tabii çeşitlilik de diyebilir, aynı anlama gelen varyasyon da diyebilir. Kalıtsal çeşitlilik yok. Bu yüzden de evrime katkısı yok denilecek kadar azdır diyoruz.
Eşeyli üremeye geldik. Eşeyli üremenin temelini oluşturan iki olayımız var. Temeli mayoz ve döllenmeye dayanıyor. Mayozda da döllenmede de çeşitlilik sağlanır. Bu yüzden eşeyli üreyen canlılarda kalıtsal varyasyonlar veya kalıtsal çeşitlilikler oluşacak. Çeşitlilik olduğu için de evrime katkısı fazla olacak. Evrimden kastımız da şu arkadaşlar, zaman içerisinde meydana gelen değişimden bahsediyoruz. Fazla diyorsa eşeyli, çok az diyorsa eşeysiz üreme diyebiliriz. Şimdilik arkadaşlar bu videoyu bu kadar, burada sonlandırıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.